O bölgede Akif bir plase, top direkten döndü. Akif'le golü Havelsan. İşaret verildi. Akif penaltıyı kullandı, golle sonuçlandırdı. Akif'in golü öne geçti. Havelsan. İşaret verildi. Akif penaltıyı kullandı, golle sonuçlandırdı. Akif'in golü öne geçiyor. Ceyhun Ceylan. Sol kanata Akif. Kendisi gitti, Akif çevirdi. İkinci gol fırsatı Özgür Çetin. Akif hazırladı. Ceyhun Ceylan. Sol kanata Akif. Kendisi gitti, Akif çevirdi. İkinci gol fırsatı Özgür Çetin. Akif hazırladı. Ceyhun Ceylan. Sol kanata Akif. Kendisi gitti, Akif çevirdi. İkinci gol fırsatı Özgür Çetin. Akif hazırladı. Hakemin üstünden Alican. Akif. Akif arkadan sert bir müdahale. Kanata Seda Soylu, onun topuna bir müdahale. Bir diğer kaleci Mehmet Aydoğdu sektirdi. Üçüncü gol fırsatı Tuğra, son anda müdahale. En tersi Tuğra hareketlendi. Akif dikine gitti. Pasını aktardı. Tuğra karşı karşıya. Tuğra'nın golü üç sıfır. Yine Akif hazırladı. En tersi Tuğra hareketlendi. Akif dikine gitti. Pasını aktardı. Tuğra karşı karşıya. Tuğra'nın golü üç sıfır. Yine Akif hazırladı. Topla buluştu. Akif kendisi gitti. Pasını çıkardı. Tuğra karşı karşıya. Ekstra pas. Akif tamamladı. Bu sefer asist Tuğra'dan. Topla buluştu. Akif kendisi gitti. Pasını çıkardı. Tuğra karşı karşıya. Ekstra pas. Akif tamamladı. Bu sefer asist Tuğra'dan. Gol.